İl Özel İdaresi'nin engellilere yönelik başlattığı "Lütfen Özür Dilemeyin" projesi sona erdi. Proje, engelliliğe sebep olan koşulların ortadan kaldırılmasına yönelik olması bakımından dikkat çekiciydi. Projenin bir dikkat çekici tarafı da çok sayıda hekimin gönüllü görev alması.
Engellilere yönelik projeler içinde dikkat çeken ve engelliliğe sebep olan koşulları ortadan kaldırmayı hedefleyen projenin kapanışına ilgi yoğundu.
Lütfen Özür Dilemeyin projesinin açılışını da böyle yapmıştık. Kapanışını da böyle yapmak istiyoruz.
Kapanış toplantısına Vali Orhan Düzgün'ün eşi Gül Düzgün de katıldı. Proje akraba evliliklerinden meydana gelen engelliliği ortadan kaldırmayı, bu amaçla vatandaşları bilinçlendirmeyi hedefliyordu. Projenin içinde çok sayıda hekim de görev aldı. Özellikle kırsalda yapılan çalışmalara ilgi yoğundu. Proje koordinatörü Selma Arslan yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verirken salonu dolduranlar tarafından sık sık alkışlandı.
Bu projenin içerisinde o kadar çok toplantı yaptık. Önce başlayınca ilk başvuru rehberimizde bir anket vardı. kırk dokuz bin lira hibe almıştık. Bütün paramızı ankete yatıracaktık. Bir de broşür basacaktık. Bitecekti proje. Ama bir toplantı yaptık, nerelere gidebileceğimizi görünce aman onu da yapalım, bunu da yapalım. Genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcısı, e doktor Ayşin dedi onu da gidelim. Yok öbür doktorumuz dedi bunu da yapalım. Biz bir heyecana kapıldık. Efendim yapar mıyız, yaparız, hadi siz yaparsınız. İnanın bir yıldır koşuyoruz ve çok mutluyuz. Sonuç çok güzel. Bunu bilmek, bu kapanışta bunu görmek çok güzel. Bir şeyler yapabilmek çok güzel arkadaşlar. Çok güzel.
İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Selami Aydın da engelliliğin önemli bir bölümünün önleyebilir sebepler yüzünden meydana geldiğini anlattıktan sonra projeden çıkan sonucu da özetledi. Biz istersek engelliliğin önlenmesi için çok şeyler yapabiliriz.
Bu projedeki amacımız iki kelimeyle özetlemek gerekirse özürlülüğün engellenmesi veya azaltılması. Bu mümkün mü peki? Günümüz Türkiye'sinde her geçen gün azalsa da her gün yüzlerce trafik kazasının olduğu, her gün yüzlerle ifade eden sağlıklı insanların özürlü hale geldiği bir Türkiye'de eğer bu yapılan hatalar, trafik kazaları önlenebilirse özürlülüğün de önlenebildiğini veya azaltılabildiğini herhalde söyleyebiliriz. Baktığımız zaman bu konuda onca ikaza rağmen, o kadar yapılan bilgilendirmeye rağmen maalesef her gün bu manzaraları görüyoruz. Diğer taraftan bu proje içeriğinde Ee, anlatıldığı gibi doğum öncesi ve doğum sonrasında yapılan bir sürü hatalar ve ihmallerin de yine hiç olmadık yerde özürlü sayısını arttırdığını görüyoruz. Bütün ilçelerde çok güzel programlar icra edildi. Katılım üst seviyedeydi. Halkımız gerçekten tahminlerimizin ötesinde bu projeye destek verdiler. Ve bu katılımlar sayesinde ve şu anda salon hınca hınç dolu. Diyoruz ki bu konuda herkes duyarlı. Ordu'da belirli bir duyarlılık oluşmaya başlamış. Biz özürlülüğün azaltılması ve önlenmesi noktasında Ordu'da daha büyük işler yapabileceğimizin bir göstergesi yaptığımız bu, bu faaliyetler.
Yapılan sunumların ardından projeye gönüllü destek veren hekimlere teşekkür belgesi verildi.
Profesör Doktor Sebahat Atar Gürel, Doktor Ayşin Ertuğrul, Doktor Tayfun Öney, Diyetisyen Ayfer Turan, Doktor Hale Arık, Doktor Ogün Küpçük, Doktor Tuğba Gümüştaş, Doktor Seçkin Dağlı, Doktor Halil Yılmaz, Ebe Şermin Yadigar, Doktor Levent Yüksel, Doktor Onur Kerim, Serhat Irmak, Hisarcan Kutan, Doktor Cihan, Cihangir Yılmazlar, Gülçin Karacakurt, Doktor Saliha Işık, Doktor Uğur Yıldırım, Doktor Meltem Kaya, Doktor Şerafettin Kambak, Proje Koordinatörü Sayın Selma Arslan, Proje Sekreteri Özay Tiryaki.